Bir anne baba çocuğunun sokakta tanımadığı birinden şeker almasına kızıyor, mani oluyor ki bu doğru bir tavır. Ama konu sosyal medya olunca hiç tanımadığı insanların o telefon vasıtasıyla çocuklarına zehre bulanmış şekerler vermesine aldırmıyor. Yani özetle hangi oyunu oynadığına bakmıyor, kimlerle arkadaşlık kurduğuna bakmıyor, hangi videoları izlediğine bakmıyor. Veriyor çocuğun eline telefonu, kendisi de başka şeylerle meşgul oluyor. Bakın eğer böyle yaparsanız o çocuğu diyor. Özellikle anne babaların bu söylediğime çok dikkat etmesi gerekir. Bakın çocuklar genelde kendileriyle ilgilenilmediğini hissettiklerinde ne yaparlar dikkat çekmek için? Yaramazlık yaparlar. Aslında o yaramazlığın temelinde ilgisizlik vardır. Yani farklı olursam belki benim de ilgilenirler duygusu var. Aynen öyle de sevgisiz büyüyen çocuklar ve gençler toplumun ilgisini çekmek için böyle marjinal davranışlarda bulunurlar. Eskişehir'de yaşanan olayı birçoğunuz görmüşsünüzdür. on sekiz yaşında birisi kendine özel ekipmanlar alıyor, yanına bıçak alıyor, sokağa çıkıyor. Bir caminin bahçesinde oturan masum insanlara saldırıyor ve beş kişiyi bıçaklıyor. Bunu da canlı yayınlıyor. Yani canlı yayında bu vahşeti gösteriyor. Şimdi soru şu: insan nasıl böyle canavarlaşabilir? Bakın Bediüzzaman Hazretlerinin bu soruya verdiği çok çarpıcı bir cevap var. Diyor ki ala bir şey, yani kıymetli bir şey bozulursa edna bir şeyin bozulmasından daha ziyade bozuk olur. Mesela nasıl ki süt ve yoğurt bozulsa yenir ama yağ bozulsa yenmez. Bazen zehir olur. Öyle de mahlukatın en mükerremi, belki en alası, yani en kıymetlisi olan insan eğer bozulursa bozuk hayvandan daha ziyade bozuk olur. Peki insan nasıl bozulur? Bakın insanı insan yapan onun vicdanıdır. Bir insan vicdanını kaybederse bozulur. Peki vicdan nedir? Vicdan Allah'ın ruha koyduğu insaf ve merhamet hissidir. Ruhun hayrı şerden ayırt eden fıtri bir melekesi ve kuvvesidir. Merhamet, haksızlık ve kötülük karşısında vicdanı olan üzülür. İyilik karşısında ise deruni hisler duyar. Bakın bu tarife Kur'an'da işaret vardır. Rabbimiz buyuruyor ki her bir nefse ve onu düzenleyene, sonra da ona hem kötülüğü hem de ondan sakınmayı ilham edene yemin olsun ki onu kötülüklerden tertemiz yapan muhakkak felah bulur. Onu alabildiğine kötülüklere batıran ise elbette hüsrana uğrar. İşte biz bu ayetten anlıyoruz ki Allah her insanın ruhuna iyiliklerden hoşnut olma ve kötülüklerden azap duyma duygusu vermiştir. İşte biz bu duyguya vicdan diyoruz. İşte insan böyle bir duyguyu, yani vicdanı kaybettiğinde insanlığını kaybeder ve vahşileşir. Peki vicdan duygusu nasıl kaybolur? Bakın bedenin sağlam kalabilmesi için nasıl suya ve gıdaya ihtiyacı varsa vicdanın da sağlam kalıp bozulmaması ve ölmemesi için imana, yani Allah'a, peygambere ve ahiret gününe iman etmeye ihtiyacı vardır. Bunun yanında vicdanın saflığını korumak için onu bütün ahlaksızlıklardan da uzak tutmak gerekir. Unutmayın kardeşlerim, bir insanın kalbinden iman çıkarsa iman denen kökten beslenen vicdan meyvesi de çürür. Ve o insan bunun neticesinde nefis ve şeytanın kölesi ve esiri olur. İşte o zaman hiçbir ahlaki değer tanımaz, hiçbir şeye kıymet ve değer vermez, şefkat ve merhamet etmez, iyiyi kötüden ayırmaz ve nihayetinde o toplum için çok zararlı bir noktaya gelir. O zaman çocuklarımızın vicdan duygularını muhafaza etmek için ne yapacağız? Onların kalbine sağlam bir iman çekirdeği atacağız. Onlara Allah'ı anlatacağız, peygamberi anlatacağız, ahlakı anlatacağız, vicdanın kıymetinden bahsedeceğiz kardeşlerim. Bu birinci husus. İkinci husus ise bakın insanın hem aklı var hem de sınırsız duyguları var hem de acizliği var. Bu yüzden insan sınırsız şeyler ister ama istediği her şeye de ulaşamaz. Ulaştıklarına da sınırlı bir şekilde ulaşır. O ulaştıklarını da elinde tutamaz. Onlar da elinden gidip kaybolur. İşte böyle bir insanda eğer iman yoksa ne yapar? Hayvandan daha acımasız bir şekilde saldırır kardeşlerim. Ama bir insanda iman olursa beka duygusuyla o duyguları tatmin edebilir. Allah'ın kuvvet ve gınasıyla acizliğini, fakirliğini, faniliğini izale edebilir. Allah'a kul olduğunu hissederse bir insan bütün bu problemlerden sıyrılır. Çünkü insan fıtratına dönmüş olur. Dolayısıyla biz çocuklarımızı ahir zamanın fitnelerinden korumak istiyorsak kardeşlerim, topluma faydalı insanlar olsun istiyorsak, hayırlı evlatlar olsunlar istiyorsak onların kalplerine ne yapacağız? Kuvvetli bir ahiret inancı yerleştireceğiz. Tabii şimdi bazı itirazlar gelebilir. Ya işte Müslüman ülkeleri var, orada da vahşet hakim, orada da şiddet hakim. Müslümanlar var, onlarda da şiddet hakim. Doğru ama bizim referansımız bunlar olmamalı. Bizim referansımız sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam olmalı. İslamiyet'in ortaya koyduğu evrensel hakikatlerle ahlaki normlar ve İslam'ın ortaya koyduğu vicdan olmalı. Dolayısıyla bak şu insanlarda iman var ama onlar da şiddet uyguluyor demek doğru bir argüman değildir. Yani bir şoför kendi dikkatsizliğinden dolayı kaza yaptığında ona bakıp bütün trafik kuralları yanlıştır demek ne kadar mantıksızsa, Müslümanların hatalarına bakıp İslamiyet'in ortaya koyduğu evrensel prensipleri görmemek, onları yanlış olduğunu savunmak da mantıksızdır. Dolayısıyla biz çocuklarımıza doğru İslamiyet'i anlatacağız. Onların kalplerine sağlam bir Allah ve ahiret imanı yerleştireceğiz ve İslamiyet'in ortaya koyduğu ahlak prensipleriyle çocuklarımızı yetiştireceğiz ve onların vicdanlarını diri tutacağız kardeşlerim. Tabii şöyle de bir durum var. Nasıl bir tohumu tarlaya attığınızda iş bitmiyor değil mi? O tohumu muhafaza etmek için ona zarar verecek şeylerden de o tohumu korumak zorundasınız. Eğer bunu yapmazsanız o tohum çürür ve ölür. Aynen öyle de çocuklarınızın kalbine iman tohumunu attığınızda mesele bitmiyor. Elbette o tohumun çatlamasına mani olacak şeylerden de çocuklarımızı korumamız lazım. Bunların başında ne geliyor? Sosyal medya geliyor. Bakın bir anne baba çocuğunun sokakta tanımadığı birinden şeker almasına kızıyor, mani oluyor ki bu doğru bir tavır. Ama konu sosyal medya olunca hiç tanımadığı insanların o telefon vasıtasıyla çocuklarına zehre bulanmış şekerler vermesine aldırmıyor. Yani özetle hangi oyunu oynadığına bakmıyor, kimlerle arkadaşlık kurduğuna bakmıyor, hangi videoları izlediğine bakmıyor. Veriyor çocuğun eline telefonu, kendisi de başka şeylerle meşgul oluyor. Bakın eğer böyle yaparsanız o çocuğunuzun kalbindeki ahlak denen çekirdek, vicdan denen çekirdek ve iman denen çekirdek çatlamaz ve ölür. Bu yüzden çocuklarınızı korumak istiyorsanız önce onları sosyal medyayı doğru kullanmak konusunda bilinçlendirmeniz lazım. Daha geçenlerde gördüm, bir çocuğun eline bir telefon vermişler. Çocuk birkaç saat telefonla oynuyor. Çocuğun elinden telefonu aldıklarında ağlıyor, biz de alamıyoruz diyor. Ama işte o çocuğu o noktaya getirmemek lazım. O telefona, o sosyal medyaya o çocuğu o kadar alıştırmamak lazım. Anne babalara böyle bir görev düşüyor. Tabii bununla beraber anne babalara düşen şöyle bir görev de var. Bakın bu çocukları, bu gençleri marjinalliğe iten şeylerin başında ne geliyor biliyor musunuz? Sevgisizlik geliyor. Özellikle anne babaların bu söylediğime çok dikkat etmesi gerekir. Bakın çocuklar genelde kendileriyle ilgilenilmediğini hissettiklerinde ne yaparlar dikkat çekmek için? Yaramazlık yaparlar. Aslında o yaramazlığın temelinde ilgisizlik vardır. Yani farklı olursam belki benim de ilgilenirler duygusu var. Aynen öyle de sevgisiz büyüyen çocuklar ve gençler toplumun ilgisini çekmek için böyle marjinal davranışlarda bulunurlar. Bu yüzden çocuklarınızı asla sevgisiz bırakmayın. Onlarla birebir ilgilenin. Onların eline telefon verip bir köşeye atmayın. Çocuklarınızla vakit geçirin. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çocukların saçlarını okşardı, yüzlerini severdi, onları kucaklardı, öperdi. Bütün bunları da özellikle toplumun içerisinde yapardı. Bunun bir sünnet olarak yerleşmesi için ve kendisine örnek alan insanları da böyle eğitirdi. Yani çocuklarınıza böyle davranın derdi. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklara küçük hediyeler alırdı. Sadece bayramlarda, özel günlerde değil, her zaman küçük küçük hediyeler verirdi ve çocuklara sevgisini böyle gösterirdi. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam omuzunda çocuklarla hutbeye çıkmış. Kucağında kızı Zeynep'in küçük kızıyla namaza durmuş. Sırtındaki torunu rahatsız etmemek için namazda secdeyi uzatmış. Kızı Fatma odaya girdiğinde ayağa kalkmış, onu öpmüş, kendi yerine oturtmuş Özetle Peygamberimiz çocuklara onları sevdiğini hissettirmiş ve göstermiş. İşte böyle davrandığı için de böyle saygı ve sevgi gören çocuklar saygıdeğer birer fert olarak yetişmişler. Bu yüzden çocuklarımızı biz de sevgisiz bırakmayacağız. Özellikle çocuklarımızın hayırlı bir evlat olması için, topluma, vatana, millete hayırlı insanlar olarak yetişmesi için o çocukların kalplerine iman tohumları ekeceğiz. O tohumlar çatlayacak ve o çocuklarda ahlak ve vicdan yeşerecek. O tohumların yeşermesine mani olan şeylerden de çocuklarımızı koruyacağız. Özellikle sosyal medyadaki zararlı içeriklerden koruyacağız. O çocukları bilinçli bir şekilde sosyal medyayı kullandırmak için onlarla ilgileneceğiz. Çocuklarımızla vakit geçireceğiz. Onlara İslamiyet'i anlatacağız ama doğru İslamiyet'i ve doğru bir şekilde anlatacağız kardeşlerim. Eğer böyle yaparsak nasıl cahiliye asrı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la saadet asrı olduysa bu asırda saadet asrının gölgesi olabilir. Ama eğer bunu yapmazsak biz de cehalet asrının karanlıklarında boğulabiliriz. Çocuklarımız da o karanlıkta boğulabilir. Rabbim hepimizi böyle bir afetten muhafaza etsin. Rabbim çocuklarımızı, evlatlarımızı ahir zamanı fitnelerinden muhafaza etsin. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun kardeşlerim.